HDP altılı masaya gelecek mi? Gelirse yeni bir kriz çıkar mı? Bunu konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz Mithat Sancar aslında bir çağrıda bulundu Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ilan edildikten sonra ve görüşmek isteriz dedi. Bunun üstüne dün Sayın Akşener'e de HDP ile ilgili fikirleri soruldu. Sayın Akşener, HDP masaya gelemez ama CHP görüşebilir, saygı duyarım dedi. Şimdi o anlara gidelim, üstüne bir konuşalım isterim. Şimdi geliyor, evet.
Bana masadan kalktı diyor ama öyle değil, masa kalktı. Şu anda Sayın Kılıçdaroğlu aday, Cumhurbaşkanı adayı ama popülaritesi çok yüksek. İki Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da onun koşu partneri haline getirdi o masa. Dolayısıyla bunu çok kıymetli buluyorum ben.
Niye o kadar serttiniz? Niye dönüşün yolunu zorlaştırdınız?
Yo, ben evet sertti. Sert olmalıydı.
Niye?
Hayır, sert olmalıydı. Ben ne düşünüyorsam o metni kendim yazdım. Çok netti. Aşırı netlikler genel olarak sinir bozar. Bugüne kadar Tayyip Bey benimle görüşmek için hiçbir şey yapmadı. Benim de Tayyip Bey'le gizli saklı hiçbir görüşmem olmadı. Hala hakkımda benim ifademin alınmadığı, hatta bir PKK muhbirinin olduğu iddia edilen bir Fethullah terör örgütünün FETÖ'cülükle ilgili bir isnadın mahkemesi var ama bana bildirilen bir şey yok. Peki ben bunları niye çözmemişim o zaman? Bu ülkede iki şey var. Biri PKK'lı olmak, biri FETÖ'cü olmak eşdeğer şekilde. Ya bana FETÖ'cülük deniyor. Ne yapacağız şimdi? Bu eğer korkutmak için bir şeyse, kızsa işte ben o Demokles'in kılıcıyla boğazımı keserim.
Demokles'in kılıcıysa eğer
O masada HDP yok, bakanlık vesaire şu bu gibi alışveriş olması mümkün değil. Diyalog başka bir şeydir. Cumhuriyet Halk Partisi diyebilirdi. Kardeşim sizin oyun oranınızla HDP'nin oy oranı çok farklı. Hadi size güle güle. Biz onlarla. Bu çok saygıdeğer bir şey olurdu. Benim itirazım da olmazdı. Yani itirazım derken o masadan kalkardık biz.
kalkardınız. CHP, HDP ile görüşebilir ama HDP'nin taleplerini bizim olduğumuz masaya getiremez.
Ya bizi ilgilendiren bir durum yok. Ya bakın asla getiremez. İddialı olduğumuzu ileri sürmenin yolu biz milletvekili adayı değiliz.
Milletvekili adayı olmamak.
Cuma günkü konuşmamdan sonra atılan taşların yönü vardı. Bugün itibariyle atılan taşların yönü çok kendini rahat hissedenlerden geliyor şu anda. Tam tersine barometrem o.
Yani siz iktidar partisindeki telaşın sizin seçimi kazanmaya yakın olduğunuzu gösterdiğini düşünüyorsunuz.
Büyük bir telaş başladı. Evet. Evet, evet, evet. Aynı fikir. Yani %100 ben buna inanıyorum.
Evet, Sayın Çakır, gördüğünüz gibi HDP ile bir görüşme olabilir CHP'de, saygı duyarım diyor ama bir alışveriş olamaz, masaya gelemez, bir bakanlık söz konusu olamaz dedi. Ve aslında orada kapıyı bir nebze kapatmış oldu. Ne dersiniz?
Şimdi varsayalım ki HDP'nin PKK ile yakınlığından kaynaklı böyle bir itiraz ortaya koyuyor. Yani Meral Akşener'in bu çıkışını varsayalım ki milliyetçi hassasiyetleri tetikledi.
Bakın <coughs> HDP'nin taleplerinden birisi Kürtçenin resmi dil statüsü kazanması.
Hı hı.
Bir diğeri yerel yönetimlere özerklik. Bu da onlara göre, onların planına göre
Hı hı.
kendilerine ait bir özerk bölge oluşturmanın ilk aşaması olacak. İşte HDP'nin bir diğer talebi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda vatandaşlık tanımının Türklüktürün dışına çıkarılması, daha geniş bir yelpaze ve parantez oluşturulması.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Kemal Bey HDP ile oturup konuştuğunda HDP bu taleplerini de dile getirecek. Peki bunları gerçekten milliyetçi hassasiyetlerle ortaya koyuyorsa tepkisini HDP'nin masaya gelmesine dair, yanında oturan Ahmet Davutoğlu, bir diğer tarafında oturan Ali Babacan, bu iki partinin parti programlarında ve tüzüklerinde, pardon, parti programlarında ve beyannamelerinde Türkçenin, Kürtçenin ikinci bir resmi dil yapılması taahhüdü var mı? Var.
Hı hı.
Vatandaşlık tanımının değiştirilmesi ve Türklük kavramının vatandaşlık tanımından çıkarılması var mı? Var. Yerel yönetimlere özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedeflerinden birisi mi? Evet, hedeflerinden birisi ki Kemal Bey bu Amerika ve Almanya, İngiltere ziyaretleri sırasında da yerel yönetimler özellik şartını koşulsuz kabul edeceklerini kendisi bizzat ifade etti. Şimdi Allah aşkına, yani biraz önce Mehmet Bey itiraz ediyor da işte İYİ Parti'nin bir milliyetçi damarının olduğundan söz ediyor da peki illa HDP'nin mi bunları söylemesi gerekiyor?
Hı hı.
Yani HDP söyleyince bunlar bölücülük oluyor ama Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi bunları dile getirdiğinde, bunları politika yaptığında bunun bir şeyi kalmıyor.
Hı hı.
Ya onlara göre bir tehdit olarak algılanmıyor.
Hı hı.
Yani benim söylemek istediğim şu: HDP'nin o masaya gelip gelmemesinin çok bir önemi yok. Zaten HDP ile aynı düşünen, sadece örgütle arada HDP'den daha az mesafe olan masanın en büyük ortağı var.
Hı hı.
O masanın ortaklarından Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri, hukukçu milletvekili özellikle birisi, öne çıkan birisi, PKK'lıların bütün cenazelerine giden bir adam. Siz bugüne kadar bunlarla ilgili ağzınızı açıp bir şey söylediniz mi?
Hı hı.
Sizin Cumhurbaşkanı adayı ilan ettiğiniz Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkede 7-8 Ekim olaylarının fitilini ateşleyen, hatta çağrısını yapan Selahattin Demirtaş'a, terörden hükümlü Selahattin Demirtaş'a çıktığı zaman madalya, şeref madalyası takacağını söyleyen bir adam. Yani sizin PKK ile aranısına mesafe koymuştan neyi anladınız ben merak ediyorum. İYİ Parti açısından söylüyorum.
Hı hı.
İYİ Parti'deki
Şimdi bir alışveriş olamaz diyor açık bir şekilde aslında.
Mehmet Bey'in var olduğunu söylediği milliyetçi damar açısından ya da Yavuz Ağıralioğlu'nun İYİ Parti'nin kuruluşundaki ana kolonlardan birisi milliyetçiliktir ifade yüzesi üzerine soruyorum.
Hı hı.
Yani Selahattin Demirtaş'a şeref madalyası takacak bir adamı aday göstereceksiniz.
PKK'lıların cenazelerine giden CHP'li milletvekillerine göz yumacaksınız. Türk kimlik olmaktan çıkarmayı, yani vatandaşlık tanımında Türklüğü çıkarmayı taahhüt eden İYİ Parti ile aynı masada oturacaksınız.
Hı hı.
Arada bir cılız sesleriniz çıkacak ama önemli değil, aynı masada oturacaksınız. Ortak mutabakat metni imzalayacaksınız. Öbür taraftan Kürtçenin ikinci bir resmi dil olması taahhüdünde bulunan Davutoğlu ile aynı masada oturacaksınız. Daha da geçtim. Yani İYİ Parti madem milliyetçi ve muhafazakar tabanı da var bunların. Ya daha o masadaki aday açıklanmadan bir hafta önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti yönetimindeki isimler iktidara geldiklerinde Ayasofya'yı yeniden müzeye dönüştürecekleri taahhüdünü verdiler.
Evet. Yani anladığım kadarıyla siz Sayın Akşener'in bu çıkışını gerçekçi bulmadığınızı ifade ediyorsunuz.
Gerçekçi bulmuyorum. HDP'nin o masaya oturmadan da bütün taleplerin o masada görüşüleceğini ve hiçbir itiraz gelmeden de kabul edileceğini söylüyorum buradan.
Geçmiş tavırlarına baktığınızda.
Ve bunu da zaman ilerledikçe göreceğiz zaten.
Hı hı. Şimdi HDP'den biliyorsunuz adayımızı yeniden gözden geçireceğiz, kurullarımızda görüşeceğiz gibi bir açıklama da geldi ama aynı zamanda CHP'ye de çağrı var.
HDP'den bakın
Şu anda durum ortada.
şimdi Mahmut Tanal'la bana birisi Mahmut Tanal'la Garo Paylan ya da işte Mithat Sancar ya da Pervin Buldan arasındaki farkı söylesinler. Ben de o masada HDP var ya da yok diye tartışayım burada ya.
Evet. Sayın Faraç, siz ne dersiniz? Akşener'in bu çıkışına bir alışveriş olamaz, bakanlık verilemez diyor. Bu sizin yorumunuzdan sonra Selahattin Demirtaş'ın da Meral Akşener'e mektubunu getireceğiz buraya.
Evet. Evet. Bakın şimdi siyaset bir strateji sanatıdır. O strateji de tabandan beslenir. Tabandan güç alır, hedefe öyle gider.
Hı hı.
Kendi ayağına kurşun sıkabilecek bir konumda değil İYİ Parti. Hatta CHP de değil. Şimdi bakın ortadaki parti, HDP dediğimiz parti, Selahattin Demirtaş'ın, kimse kendini kandırmasın. Bazen diyorlar ki HDP'nin PKK ile ilgisi yok. Ya Demirtaş var diyor. Ya siz Demirtaş'tan iyi mi biliyorsunuz? Ya böyle bir kamufle var mı? Ne dedi Demirtaş? HDP Öcalan'ın projesidir.
Hı hı.
Ve dedi ki
Biz PKK'ya terör örgütü olarak görmüyoruz dedi.
biz HDP olarak geçmişte de bugün de terör örgütü olarak görmüyoruz dedi.
Şimdi evet, şimdi bakın bazı kesimler böyle bunu böyle çarpıtarak, ya ben böyle bir şey görmedim ama bu Türkiye'de var. Partinin genel başkanı bu Öcalan'ın projesidir diyor bu parti. Bazı muhalefet partili adlarını söyleyeyim şimdi. Onların içerisinden bile HDP'nin PKK ile ilişkisi yok diyor. Ya HDP'lilere iftira atıyorlar ya. Gerçekten HDP'lilere iftira atıyor. Bunu söylemek zorundaydım ben. Bunu niye söyledim? Hem İYİ Parti hem CHP'nin asli tabanı. Yani bu dönüştürülmeye çalışılan taban değil siyaset. Asli tabanının teröre karşı bir tepkisi var.
Hı hı.
Ulusal bütünlüğe karşı bir tepkisi var. Bayrak konusunda bir duyarlılığı var.
Efendim vatan bir bütündür, parçalanamaz diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün duruşuna bir bağlılıkları var. Şimdi dünyanın hiçbir tarafında böyle zaten şiddeti dayatarak kazanım elde etmek isteyen partiler oldu.
Hı hı.
Afrika'da da oldu efendim. Amerika'nın başka coğrafyalarında da oldu. İtalya'da da oldu, İngiltere'de de oldu falan. Ama bakın Türkiye'deki yapı çok başka. Bir tarafta Kürtleri temsil ettiğini iddia eden bir örgüt var. Ama orada Kürt gençleri de ölüyor. Her gün ölüyor işte. 15-16 yaşında çocuklar dağlara kaçırılıp öldürüyor.
Pek çok Kürt vatandaş da aslında kendilerini temsil etmediğini ifade ediyor.
Efendim bu ülkenin, bu zaten bu Kürtlerin tamamına PKK'lı terörist damgası vurmaya çalışan bir alçaklık da var yani.
Bu onların iddiası. Hı hı.
Alçaklık diyorum. Ya ben o coğrafyanın çocuğuyum. Kürtlerin tamamını PKK ile HDP ile daha ötesi terörle ilişkilendirmek bu vatana ihanettir. Ya bu ülkede Cumhuriyete bağlı, Atatürk'ü seven, bayrağa bağlı, ülke bölünmesin diye çırpınan milyonlarca Kürt yurttaşı var. Bunları bir tarafta tutacağız.
Elbette yani zaten ikisini ayırt etmek lazım.
Siyasallaşmış ideolojik çarpıklık içerisinde siyasallaşmış, hatta militanlaşmış kesimlerle karıştırmamak lazım.
Bunu konuşmak bile anlamsız.
Şimdi böyle bir yapı var ortada. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ya Türkiye'de HDP aslında bugün Demirtaş demiş ya, bizim demokratik ilkeler dışında, demokrasi dışında bir şeyimiz yok demiş ya.
Hı hı.
Ya tamam ama bakın zaten demokratik bir ortam var ya. Siz dağdaki bir terör örgütünün kurduğu parti mecliste. Milletvekili grupları var. Büyük Millet Meclisi'nde başkan yardımcıları var, grup başkanları var, değil mi? Belediye başkanları var, il başkanları var.
Hı hı.
Siyaseti rahat rahat yapıyorlar. Ben isterim gerçekten şiddeti dışlamış, şiddetten kendini soyutlamış bir parti çıksın yine Kürt yurttaşların haklarını sonuna kadar savunsun. Dillerini savunsun, eğitimlerini savunsun. Ama Cumhuriyet'in birliği ve bütünlüğü içerisinde.
Hı hı.
Amerika'da 90 tane ulus millet var ya. Kimse orada terör örgütü kurup aman ben de Flamanca konuşacağım, anayasaya koyun bilmem ki demiyor yani. Bir ulus bilinci var. Ulus bilincine yönelik saldırılar ciddileşirse burada hem CHP içerisinde hem İyi Parti içerisinde o dinamikler harekete geçer.
Hı hı.
Bugün CHP'nin 2019 yerel seçimlerinde diğer partiler işte Saadet, Maadet, İyi Parti bir sürü partinin desteğini alırken resmi olarak HDP'yi o çemberin içerisinde tutmamasının nedeni tabanında o kaidenin üzerine oturan duyarlılıktır. O duyarlılıktan dolayı çekincelerdir. Araya böyle çatlak sesler giriyor. Atatürk'e Atatürk'e laf eder. Onları demiyorum. Ama CHP'nin Kılıçdaroğlu'nun bilincinde ya bir kesim var. Evet, CHP'nin içerisinde milyonlarca Kürt var, oy veriyor. Ama bir taraftan bir terör olgusu var. O terör olgusu Bir tek batıda, Trakya'da Mehmet'in, Çorum'da Ahmet'in kanını akıtmıyor ki. Güneydoğu'da çocuklar ölüyor. PKK'nın içerisinde ölen çocuklar bu vatanın evlatları sonuçta götürülüp kaçırıyor.
Ya Mehmet Bey
Yani HDP
Bir dakika.
öyle diyorsun da.
bu masaya
Hayır.
Söyleyeceğim.
gelirse oy
Evet.
Şimdi bakın bu
Yani
kazandırdığı kadar oy
kadar.
söyleyeceğim. Kaybettireceğim.
kaybettirir mi?
Bitireyim. Bak dağılacak şimdi.
Ben bir şey ekleyeyim de. Tamam devam edersin sen. Ben bir şey ekleyeyim.
Buyurun.
Şimdi Mehmet Bey CHP tabanının asli tabanı da dahil olmak üzere teröre karşı bir refleksinin olduğunu söylüyor.
Evet.
Atatürkçülük konusunda bir refleks olduğunu.
Var.
Ya bu ülkede PKK'nın temsilcilerini parlamentoya taşıyan ilk parti Cumhuriyet Halk Partisi geleneğindeki bir partidir ya.
Hayır. Bir dakika söyleyeceğim şimdi.
Neden bunu görmek istemiyorsunuz siz ya?
Bakın şimdi. Hayır ben söylüyorum. Siz hep söylüyorsunuz. 91'deki olayı söylüyorsunuz. O başka bir şey.
Nasıl bir şey?
İnönü olayı yaptı, sonra da o konuda pişman oldu.
Neye geldi?
Rahmetli. Şimdi bir dakika şunu söyleyeyim.
Yani nihayetinde oldu bu yani.
Peki buyurun.
Ben bu refleksin CHP tabanında
Ayrıca bir oy CHP'ye bir oy HDP'ye kampanyasını yapan yine CHP'lilerdi ya.
dediler. Dediler sonra 23'te kaldı
Hı hı.
Nasıl bir taban bu yani?
CHP. 23'te kaldı CHP. Aldılar.
23 az bir şey mi?
Ağızlarının payını aldılar. Ya zaten bir oy CHP, bir oy HDP, bir oy Ahmet'e, bir oy Mehmet'e değil siyaset mi olur ya?
23 az bir şey mi? Zaten 25.
Bunun nedenini biliyoruz. Herkes biliyor. İktidara bir tepki var. O tepki yoğunlaştıralım. Nasıl yoğunlaştırırsa yoğunlaştıralım. O tepkisi var şu an.
Dediğim yere geldiniz.
Peki.
Türkiye'de siyaset düşmanımın düşmanı dostumdur stratejisi üzerinden yürüyor. Bunu kimse unutmasın. Şimdi bakın CHP'de böyle bir taban var. Cumhuriyete bağlı o ulus bilincini, altı oku aydınlanma devrine sahip.
Hı hı.
Bu kesim halen o %23-25 CHP oy veren kesim niye ısrarla veriyor biliyor musunuz? Bir kesim AKP gitsin diye veriyor. Erdoğan'da bir düşmanlık var. İkinci kesim çaresiz kaldığı için veriyor. Bir kesim de var ki bilinçsiz şekilde veriyor. Bu ülkede futbol takımı tutar gibi parti tutan bir kitle var.
Hı hı.
Farkında değil. Ben soruyorum yani şu CHP'nin içerisinde Cumhuriyete saldıran insanlar kaçın haberi var? Var, bazen susuyor. Yarın DYP'nin içerisinden bunu böyle biri yapabilir mi? DYP'nin içerisinde aynı CHP gibi bir dinamik var. O dinamik nedir? Siz bunlara efendim vatan bölünsün dedirtebilir misiniz?
Hı hı.
İki bayrak dalgalansın dedirtebilir misiniz? İki dilli anayasa dedirtebilir misiniz? Bence mümkün değil. Mümkün değil. Ne dedi Akşener? Bakın o kadar kesin ki o masada asla olamaz.
Evet, masaya gelemez dedi Sayın Akşener.
Bitti. Gelemez diyor. Kriz çıkacak mı dediniz ya. Kriz çıkar. Kriz çıkar ya. Kimse kendini kandırmasın. Gerçekçi olmak lazım. Siz şimdi geldi.
Şimdi HDP'den çağrı var. Biliyorsunuz tabii Sayın Davutoğlu da aslında CHP'nin HDP ile görüşmesi hem hakkı hem de sorumluluğu dedi.
HDP'den çağrı var. Evet, çağrı var.
Özgür Özel de aslında görüşeceklerini açıkladı, bunu ifade etti.
Bir
Diyalog yapabilir, görüşebilir.
Belli ki o zaman yeni bir kriz gelecek gündeme.
partinin
Bu masa seçime kadar böyle gidebilecek mi bu durumda?
onu söyletiyorlar İYİ Parti'ye. Bakın siz İYİ Parti, ya şimdi bir şey söyleyeyim. Bu siyasette iki yüzlülük de vardı, artık gına geldi. Ya siz HDP'nin desteğini alıyorsanız alın ittifakın içerisine.
Ha, şimdi Selahattin Demirtaş'ın mektubuna gelelim o zaman.
Ya bir dakika. Ya arkadaş bak şimdi alın.
Şimdi Selahattin Demirtaş da tam bunu söylüyor.
Şimdi
Yani bizi kurumsal olarak muhatap almıyorsunuz diyor.
yani bu da var ya. Bu da siz pencerenin arkasında durun.
Ama biz zaten varız. Yerel seçimlerde de beraberdik diyor.
Aradan bakın. Olma. Ya bakın ben
Şimdi o mektup gelsin mi? Selahattin Demirtaş'ın mektubu gelsin.
tarafsız bir duruş açısından söylüyorum. Onlara da haksızlık yapılıyor.
Sayın Faraç.
Böyle siyaset olmaz.
Hemen mektubu alalım lütfen Vole.
Alalım.
Bakalım.
Evet, şimdi Selahattin Demirtaş biliyorsunuz mektupta aslında özet olarak HDP olmadan nasıl bakanlıklar olacak? HDP bakanlık da istemedi ama siz dile
İstemiyor diyor.
Evet.
getirmişsiniz diye orada bir serzenişte bulunuyor.
İstemiyoruz diyor. Evet.
Evet, HDP'nin oylarıyla yerel seçime girdiniz ve kazandınız. Benim oyumu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunu da soruyorum diyor. İstemiyorum diyemezsiniz herhalde çünkü yerel seçimlerde istemişsiniz diyor. Ne diyeceksiniz bunun için?
Şimdi Demirtaş orada yerden göğe kadar haklı. Yani orada işte Demirtaş'ın söylediği, siz yerel seçimlerde, hatta keşke yani bu detaylara kadar gireceğimizi bilseydim ben Sırrı Süreyya Önder'in bir videosu vardı.
Hı hı.
O videoda İYİ Parti ile yerel seçimler öncesindeki yaptıkları örtülü işbirliğinden hangi bölgede kimi gösterirlerse destek, karşılık destek bulabilir gibi bir diyalogda bulunduklarını anlatıyor orada.
Hı hı.
Şimdi siz diyor, Demirtaş çok haklı, diyor ki ya siz geldiniz yerel seçimlerde bizden aldığınız destekle belediye başkanlarınızı o koltuklara oturttunuz. Evet, doğru mu? Doğru. İstanbul'da da Ankara'da da HDP'nin sayesinde koltuklara oturdular bunlar. Evet, oturdular. Şimdi siz iktidar olmayı düşünüyorsunuz. HDP'nin oylarına ihtiyacınız olduğunu söylüyorsunuz ama HDP masaya gelirse biz kalkarız diyorsunuz.
Hı hı.
Ya biraz ciddiyet diyor. Yani muhtemelen o cesareti de benimle kahvaltı yapmayı düşünüyorsunuz da benimle aynı masaya oturmaktan niye kaçınıyorsunuz demeye getiriyor.
Hı hı.
Çünkü Meral Hanım'ın bizzat kendisi Demirtaş'la kahvaltı yapabileceğini beyan eden, bunun için sabırsızlandığını daha sonra söyleyen birisiydi. Haliyle ya siz eğer HDP tabanının oyuna talipseniz ki mecbursunuz o tabanın oyuna, şu mevcut tabloda %40'ı geçemiyorsunuz. HDP'yi o masaya eğer HDP oturmak isterse oturtmak zorundasınız. Ama ben tekrar söylüyorum. HDP o masaya oturmaz ama HDP'nin bütün talepleri o masada Meral Akşener'in de vereceği oylarla kabul görür.
Hı hı.